Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yine güzel harika bir model paylaşacağım. Her türlü örgülerinize gidebilecek harika bir model. Modelimizi Alize Angora Gold ve üç numaralı şiş ile çalıştım. Şöyle gösterelim. Evet, üç numaralı şiş. Modelimiz on beş artı üç, on sekiz ilmekten oluşuyor. Hemen detaylı anlatımına geçelim. Geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ben şu şekilde bir motif anlatacağım. Bir motif için bana e, ikişer tane kenar ilmeğim, dört kenar ilmeğim var. üç tane e, kahve çekirdeği için var. on beşte toplamda yirmi beş ilmek. Ana modelimiz on beş ilmek. Bismillahirrahmanirrahim. iki tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, evet, netleştirelim. üç, dört, beş düz, beş ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç düz, iki de kenar ilmeğim var. Sağda ve solda iki tane kenar ilmeği bıraktım. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu iki ilmek kenar ilmeği, üç ilmeklerimi düz gördüklerimi düz, ters gördüklerimi ters olarak örüyorum. beş düz, beş ters, beş düz. Arkada bu şekilde örüyorum. Arkayı hızlıca geçiyorum. Kenar ilmeklerimi hem önde hem arkada ters olarak öreceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
İki tane kenar ilmeğimiz. Üç tane burada düzümüz var. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve tekrar bir artış yaptım, düz ördüm. Eski haline getiriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Buradaki bir düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. Ters içeri alıyorum, düzü dışarı çıkartıyorum. Ters olarak ördüm. Burada bir, iki, üç, dört tane düzümüz kaldı. Bu düzü bu bir tersle yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört düzü arkaya alıyorum, tersi öne alıyorum. Arada iki ters, bir, iki, üç, dört tane düz, bir, iki, üç, dört tane ters. Bu üç düzün sondaki düzü iki ilmeğin üzerinden atlatıp bir düz örüyorum. Bir arttırıyorum, tekrar bir düz örüyorum. Kenar ilmeklerim. Arkada ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde öreceğim. Arkadan ilmeklerimi örüp geldim. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. İki tane ters. Buradaki ilmeklerimi üçünü de düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek ördüm. Buradaki bir düzümüzü tersimizle yer değiştiriyorum. Bir düz, iki ters. Burada bir düzle tersi yine yer değiştiriyorum. Arada iki ters, bir düz, bir ters daha örüyorum. Üç düzü bu arkadaki tersle yer değiştiriyorum. bir, iki, üç düzü arkaya alıyorum. Yine arada iki tane tersimiz oluştu. iki ters burada, iki ters burada. üç tane düz öreceğim. bir, bir, iki, üç düz, üç tane de ters. bir, iki, üç. Buradaki üç düzü örüyorum. iki de kenar ilmeğim var.
Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayım ve iki tane kenar ilmeğimiz. Burada üç düzümüzü yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. İki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz, bir dolama, bir düz eski haline getiriyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Buradaki düzümü diğer tersle yer değiştiriyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Üçüncü tersle düzü yine yer değiştiriyorum. Bu beş ilmeği yelpaze gibi açıyoruz. Buradaki düzle tersi yine yer değiştiriyorum. Ters ördüm. İki tane düzümüz kaldı. İki düzü bırakıyorum. Arkadan tersi içeriye alıyorum. Burada da iki tane tersimiz oldu. İki düz, iki ters, kahve çekirdeğini evet düz ördüm. Arttırdığım bir düz daha örüyorum. Arka sırayı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Burayı bir sıra düz örüyorum. Bir tane ters. Bu bir tersten sonra bir düzle tersin yer değiştiriyorum. Yerlerini değiştirip kaydırıyorum. Bir, iki. İki tane tersimiz var arada. Bu bir, bir düzle tersi yine yer değiştiriyorum. Bir, iki ters. Diğerini de aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Bir, iki. Arada ikişer tane tersimiz var. Diğerini yerlerini değiştirdim. Son ilmeğimiz ve bir tane ters. Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters olarak modelimizi, ilmeklerimizi bu beş düzü açtık. Arkada yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Bu sıra sadece bu kenardaki modelimizi yapıyoruz. Kahve çekirdeği modelimizi, ilmeklerimizi hem arkadan hem önden gördüğümüz gibi örüp geliyorum.
İlmeklerimin yerlerini değiştirmiyorum. Bu sıra bir sıra bu şekilde, arkadan da aynı şekilde gördüğüm gibi öreceğim. Arka sırayı örüp gelelim. Evet, bu sıra yine modelimizin ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeklerimi iki ters üç düz ördük. Burada ise bir ters örüyorum. Buradaki düzü içeri alıyorum. iki ters bir düzümüz oluşuyor. iki ters bir düz. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum. iki düz, bir, iki ters, üçüncü tersle düzün yerlerini değiştiriyorum. bir, iki ters, üçüncü tersle düzün yine yerlerini değiştirdim. bir, iki tane tersimiz oluştu. Bir düz, iki ters, üç düz, iki tane ters ilmeğimiz var. Burada iki düz yan yana geldi. Buradaki düzleri bir bir bu düzün yanına getireceğiz. Arkadan örüp geleyim. Arkadan sırayı tamamlayıp geldim. Modelimizi uyguladım. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Burada iki ilmekle bu tersin yerlerini değiştiriyorum. Tersi dışarı alıyorum. iki, üç tane tersimiz, bir, iki tane düzümüz. Burada düzle tersi yine yer değiştiriyorum. Bir tane daha ters örüyorum. iki ters, düzü içeri alıyorum ve bir düz, bir, iki ters, düzle tersin yerini değiştiriyorum. bir, iki, üç. üç tane ters oldu.
Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz ördüm, bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. İki tane kenar ilmeğim var. Yine arkadan gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet. İki tane tersimiz var. Yine düz öreceğiz. Üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç tane ters. üç tane düzümüz vardı. Bu üç düzü bırakıyorum. Arkadan bir tane ters alıyorum. Ters olarak ördüm. bir, iki, üç. üç tane düzümüz oldu. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum. dört tane düz, bir, iki tane ters. Burada bir tane tersimizi yine yer değiştiriyoruz. iki tersten sonra bir düz, bir, iki, üç, dört tane ters ilmek, bir, iki, üç düz, iki ters ilmek. Yine arkadan gördüğüm gibi örüp geleceğim. Arka sırayı tamamladım. Şimdi yine ön sıradayız. bir, iki tane ters, bu üç düzü üç sıra olduktan sonra bir, iki, üç sıra düz örüyoruz. Dördüncü sıra üzerinden atlatıp bir düz, bir dola, bir düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Bu dört düzü bırakıyorum. Arkadaki tersi sağ şişime alıyorum. İlmeklerimi sol şişime takıp beşinci tersi örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum. Aynı başladığımız sıraya geldik. beş ters, beş düz, beş ters oldu ilmek sayılarım. Bakın bu şekilde arka sırayı örüp tekrar gelelim. Bir sıra modelimiz sadece bu kadar. Gerçekten keyifli örülüyor. Hiç görüldüğü gibi zor değil. Çok da gösterişli, güzel bir model. Arka sıradan örüp gelelim.